Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha yeni uyandım. O yüzden yüzüm kötüyse kusura bakmayın. Arkadaşlar bir ara video bırakmıştım. Şimdi o videoları çoğunu sildim küfürlü olduğu için. YouTube bana şimdi topluluk kuralım bir şeyler atar ama ya ben her şeyleri pek sevmem. Kaldırdım onları. Şimdi bak gördüğünüz bu oyunların hepsinden seri yapmayı düşünüyorum. Sadece şu süper, yani şu kaçma oyunu var ya, Süper Surf, onu çekmeyeceğim. Bir bölüm çekerim, beğenirseniz daha da çoğunu çekerim. Bir de şu GT Dine, ne? GT Drain, o oyunu da çekmem. Diğerlerini çekerim. Aynen diğerlerini çekerim. Görüşmek üzere. Bu akşam en kral oyun, en güzeli bu akşam. Bu akşam arkadaşlar korku videosu gelecek. Ama 3 tane korku oyunu indirdim. Üçüne de şimdi bakacağım. Birini bir gece, birini bir gece, birini yani 3 gece, 3 gün boyunca full gece, bir sabahı bir gecesi video atacağım. Çok güzel olacak. Sakın takipten çıkmayın. Sakın takipten çıkmayın. Çok korkunç olacak. Çok korkunç olacak. Hadi görüşürüz.